Büyükşehir İş Başında. Ankara Büyükşehir Belediyesi tasarruf uygulamalarına bir yenisini daha ekledi. ANFA Genel Müdürlüğü Dikmen Vadisi'nde kurduğu atölyede başkent genelindeki yeşil alan ve parklarda bulunan bankların bakım ile onarımını kendi kaynaklarını kullanarak yapıyor. Ankara Kent Konseyi farkındalık oluşturan projelerine tüm paydaşlarıyla beraber tam gaz devam ediyor. Ankara Kent Konseyi Hayvan Hakları Çalışma Grubu, Halk Sağlığı Çalışma Grubu ile Çevre ve Sıfır Atık Çalışma Grubu Turan Güneş Bulvarı yürüyüş yolunda sokak hayvanlarını besleme ve çevre temizleme etkinliği düzenledi. Ankara Büyükşehir Belediyesi kırsal kalkınmayı önceleyen projelerle diğer belediyelere örnek olmayı sürdürüyor. Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın yerli üreticilerin ekonomisine katkı sağlayan projelerin başında yer alan Başkent Market ilk kez bir fuarda görücüye çıktı. Başkent Market, Ticaret Bakanlığı tarafından Ato Kongrezyum'da düzenlenen dördüncü Kooperatifler Fuarı'na katıldı. Başkent Ankara Meclisi'nin Ankara Kent Konseyi'nin desteğiyle yürüttüğü Bir Zamanlar Ankara Sözlü Tarih Projesi'nin tanıtım toplantısı gerçekleştirildi. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın katkılarıyla Ankara Ticaret Odası, Ankara Sanayi Odası ve Ankara Kulübü'nün işbirliğiyle hayata geçirilen projeyle Ankara'nın tarihi ve kültürel hafızası hem gelecek nesillere aktarılacak hem de başkent tarihi dünyaya tanıtılacak.